Değerli arkadaşlar, bir diğer başlığımız da dünya barışını sağlama çabaları. Biliyorsunuz Birinci Dünya Savaşı'nın sonuçları yeni bir savaşın ortaya çıkacağını göstermekteydi. Yani kısa bir süre sonra zaten e, yenilen devletler, hatta e, savaştan umduğunu bulamayan devletler, özellikle Almanya ve İtalya yeni bir savaşın hazırlıklarına kısa bir süre sonra başlamışlardı. Ve diğer devletler de dünya barışını korumak için, yeni bir savaşın ortaya çıkmasını engellemek için bir takım paktlar, kuruluşlar ortaya çıkarmışlardı. Bunlardan birincisi hangisidir? Milletler Cemiyeti. Diğer bir adıyla Cemiyeti Akvam. Cemiyeti Akvam'ın kurulma fikri ilk defa nerede karşımıza çıkmıştı? Wilson prensiplerinde. Dünya barışını korumak için bir cemiyet kurulacak. bin dokuz yüz on dokuzda Paris Barış Konferansı'nda da zaten görüşülmüştü. Kurulma fikri ortaya çıkmıştı, kabul edilmişti ve on Ocak bin dokuz yüz yirmide Cenevre'de kurulmuştur arkadaşlar. Bu Milletler Cemiyeti'nin en ağırlıklı üyesi kimdir? İngiltere ve peşinden Fransa gelmektedir. Peki A B D bunda var mı? Hayır. A B D arkadaşlar Wilson prensipleri uygulanmadığı için, istediğini bulamadığı için A B D Senatosu da bunu kabul etmiyor ve bu Milletler Cemiyeti'nde yer almadı. Türkiye var mı? Aslında isterseniz Türkiye'de uzun bir süre Milletler Cemiyeti'ne girmemek için mücadele vermiştir. Özellikle Musul meselesinden dolayı Milletler Cemiyeti'nin taraflı e, taraflı politika izlemesi, özellikle Brüksel'in taraflı politika izlemesinden dolayı bu pakta çok da sıcak bakmadı. Ama bin dokuz yüz otuz ikide özellikle dünyada yeni bir savaşın ortaya çıkma sinyallerini vermesi ve bazı Lozan'dan kalan bazı problemleri çözebilmek için İspanya ve Yunanistan'ın teklifiyle Türkiye Milletler Cemiyeti'ne üye olmuştur. Ve e, Milletler Cemiyeti ne zamana kadar devam etti? İkinci Dünya Savaşı'nın sonuna kadar devam ediyor. Daha sonra İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra barışı koruyamadığı için kapatılacaktır. Ve e, daha sonra da arkadaşlar bakıyorsunuz ki Birleşmiş Milletler diye bir teşkilat kurulmuştur. Hangi, şöyle bir soru gelebilir karşımıza. Hangi devletlerin teklifiyle Türkiye Cemiyeti üye olmuştur? Unutmayın, İspanya ve Yunanistan'ın teklifiyle özellikle bin dokuz yüz otuz yılında Venizelos Türkiye'ye geliyor, iyi ilişkiler geliştiriyor. Hatta İsmet İnönü e, Atina'ya ziyarete gidiyor ve bu iyi ilişkilerin sonucunda e, Türkiye'de Milletler Cemiyeti'ne katılacaktır arkadaşlar. Girmesini geciktiren olay nedir diye baktığımız zaman Musul meselesi arkadaşlar. Aslında Milletler Cemiyeti e, bir tek e, Musul meselesinde bizim aleyhimize karar veriyor. Diğer konularda e, bazen çekimser kalmıştır. Özellikle Boğazlar konusunda desteklemiştir bizi. Hatay konusunda desteklemiştir bizi arkadaşlar. E, yani birçok götürdüğümüz konuda bizi desteklemiştir. Ama Musul konusunda açık bir şekilde aleyhimizde karar verdiği, nüfus olarak çoğunlukta olmamıza rağmen aleyhimize karar vermesi cemiyete girmemizi e, geciktirecektir.
Milletler Cemiyeti'nin ardından bir diğer burada kuruluş Locarno Antlaşması bin dokuz yüz yirmi beş yılında. Özellikle Almanya'nın bir saldırganca politika izlemesi. Almanya çünkü artık Avrupa'yı ciddi bir şekilde tehdit etmeye başlıyor. Polonya verdiği toprakları tekrar Polonya'dan geri almak istiyor ve yine büyük bir Almanya olarak ortaya çıkmak istiyor arkadaşlar. Ee, özellikle yeni yaşam alanı, refah sahası oluşturmak istiyor ve burada da Almanya'ya karşı aslında isterseniz Almanya'da daha sonra yayılmacı bir siyaset izlemeyeceğini kabul ediyor Locarno Antlaşması'yla. Almanya, Fransa, işte bakıyorsunuz ki İngiltere, İtalya, Belçika, Polonya, Çekoslovakya arasında bir Aralık bin dokuz yüz yirmi beş yılında imzalanan anlaşmayla Locarno kurulmuştur. Uzun süreli oluyor mu? Aslında çok da uzun süreli olmuyor. Çünkü Almanya bin dokuz yüz yirmi dokuz Dünya Ekonomik Bunalımından sonra zaten yayılmacı bir siyaset izleyecektir. Türkiye bu Locarno Paktı'nda var mı? Hayır arkadaşlar, Türkiye Locarno'da yok. Ee, bir diğeri arkadaşlar bin dokuz yüz yirmi bir yılında kurulan Balkan Devletleri'nin kurmuş olduğu Küçük Antant vardı. Türkiye bin dokuz yüz yirmi birde kurulan Küçük Antant'ta da yer almamıştır. Locarno ve Küçük Antant'ta yok arkadaşlar. Ee, bir diğeri Rusya öncülüğünde kurulan bir diğer pakt bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında kurulan Litvinov Paktı. Bu da dünya barışını sağlamak için özellikle Doğu Avrupa ülkeleri Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği önderliğinde Letonya, Estonya, Romanya, Polonya tarafından imzalanıyor. Türkiye, e, Litvanya ve İran'da belli bir süre sonra bu pakta imzasını atacaktır arkadaşlar. Bir diğeri e, kurulan pakta arkadaşlar Litvinov'un dışında e, ortaya çıkan Kellogg-Briand Paktı. Kellogg-Briand ne zaman kuruluyor? bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında A B D ve Fransız Dışişleri Bakanları tarafından e, kurulan bir pakttır. Paris'te imzalanıyor. Kimler var bunda da? Yine aynı şekilde Almanya, Fransa, İtalya, İngiltere, A B D, Japonya, e, Çekoslovakya ve Belçika bulunmaktadır. E, ta, akabininde de arkadaşlar Türkiye'de e, bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında, aslında aynı yıl değil, bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği ile e, birlikte bu pakta üye olacaktır dünya barışını koruyabilmek için. Bir diğer arkadaşlar dünyadaki gelişmeler, özellikle totaliter rejimler kurulması ve İkinci Dünya Savaşı'nın hazırlıkları başlaması arkadaşlar. Özellikle burada İtalya'da faşizm diye bir e, ideoloji ortaya çıkacaktır. Özellikle kiminle birlikte çıkacaktır? Mussolini'nin yönetimi ele geçirmesiyle. bin dokuz yüz yirmi iki yılında Mussolini yönetimi ele geçiriyor. Hatta Mussolini'ye bağlı Kara Gömlekler diye de e, bir örgüt bulunmaktadır arkadaşlar. Aslında istersen bu Kara Gömlekler denilen örgüt Carbonari, daha önceki yıllarda çıkan İtalyan gizli teşkilat, hatta İttihat Terakki Partisi'nde etkileyen Carbonari örgütünün bir devamı olma özelliğini göstermektedir. Zaten bu kara gömleklilere dayanarak zaten e, arkadaşlar e, Mussolini bir ciddi bir güç elde edecektir. İtalya'nın politikası nedir?
Özellikle Akdeniz bizim deniz politikasını takip edecektir. Birinci Dünya Savaşı'ndan umduğunu alamıyor. İngiltere'nin engelleri sonucunda biliyorsunuz ki Batı Anadolu topraklarını ele geçiremiyor. E, Batı Anadolu topraklarını da ele geçiremeyince, Akdeniz'de istediği sömürgeleri ele geçiremeyince e, tekrar e, yeni bir savaş hazırlıklarına başlayacaktır. Kısa bir süre sonra da biliyorsunuz ki e, İtalya burada Habeşistan'ı işgal edecektir. Habeşistan'ı işgal etmesi zaten İkinci Dünya Savaşı'nın başlama sinyallerini veriyor. Unutmayın, Kara Gömlekler Mussolini'ye bağlı e, bir örgüttür arkadaşlar. E, Mussolini gücünü biraz daha buradan almaktaydı. Mussolini'nin zaten iktidara taşınmasında en büyük etkiye sahip olan unsurlardan bir tanesiydi. Aynı zamanda Almanya'da da kahverengi gömlekler ortaya çıkacaktır belli bir süre sonra. Belki karşımıza çıkabilir. Almanya'ya bakıyoruz arkadaşlar. Özellikle Almanya'da da Nazi, Almanya'da Nazizm, Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Nazizm, Alman ırkçılığı ortaya çıkacak. Bir yeni yaşam alanı oluşturmaya çalışacaktır e, Almanlar arkadaşlar. Ve özellikle üstün bir ırk kurmaya çalışacaktır Hitler'le birlikte arkadaşlar. Yeni bir anayasa, bin dokuz yüz on dokuz yılında Weimar Anayasası'nı yapıyorlar. Yeni bir anayasa yapıyorlar ama sorunlar bitiyor mu? Sorunlar bitmeyecek arkadaşlar. Çünkü Birinci Dünya Savaşı Almanya'ya çok ağır yükümlülükler getirmişti. Neydi bu ağır yükümlülükler arkadaşlar? Buna bakacak olursak işte e, ağır bir tazminat ödeyecekti. Ordusu elli binden fazla olmayacaktı ve Almanya birçok devlete toprak veriyor, küçülüyor. Ve Hitler özellikle bin dokuz yüz yirmi, pardon Hitler değil, Almanya bin dokuz yüz yirmi dokuz yılından sonra zaten e, bu yapılan Versay Antlaşması'nı tanımayacaktır ve hızlı bir silahlanma yarışına girecektir. Ve daha sonra arkadaşlar bakıyorsunuz ki bu hızlı silahlanma yarışına baktığımız zaman e, özellikle bin dokuz yüz otuz üçte Hitler yönetimi ele geçirecektir. Özellikle kahverengi gömlekler denilen yüz bin kişilik büyük bir örgütle birlikte Hitler iktidarı ele geçirecektir. Ama daha sonra kendisi için de tehlike olarak gördüğü bu kahverengi gömlekler örgütünü de ortadan kaldıracaktır arkadaşlar. Almanya bin dokuz yüz yirmi dokuz dünya ekonomik bulanımından sonra savaş hazırlıklarına başlayacaktır. Ve Nazizm ekolü düşüncesi bin dokuz yüz otuz üç Hitler'in arkadaşlar e, Hitler'in iktidara gelmesiyle birlikte ciddi bir şekilde güç kazanacaktır ve üstün bir ari ırkı, e, üstün bir ırk oluşturmaya çalışacaktır arkadaşlar e, ve yeni bir e, politika geliştirecektir. Gelelim İspanya'ya. Bu dönemde İspanya'da nasıl bir e, durum söz konusuydu? Biraz da bunun üzerine duralım. Özellikle İspanya'ya bakacak olursak İspanya'da Franco dönemi bulunmaktadır. İspanya'da arkadaşlar ekonomik sıkıntılar ciddi bir şekilde ortaya çıkmaktadır. Franco döneminde de bakıyorsunuz ki din adamlarının otoriteleri, güçleri elinden alınıyor. Ve bakıyorsun köylülerin toprakları da elinden almaya çalışıyor. Müthiş bir iç savaş. Hatta bugüne kadar bile devam eden müthiş bir iç savaş ortaya çıkacaktır arkadaşlar. Ee, İspanya'da. İspanya biliyorsunuz belli bir dönemin, Orta Çağ'ın güçlü devletlerinden biriyken ama bakıyorsun yeni ve yakın çağda artık gücünü ciddi bir şekilde kaybedecektir arkadaşlar. Bir diğeri İspanya'dan sonra Özellikle bizi ilgilendiren noktalardan bir tanesi hangisi? Türkiye. Atatürk dönemindeki dış politikaya bakacak olursak, Atatürk dönemindeki dış politikanın iki tane başlığı bulunmaktadır. Bu başlıklardan bir tanesi Lozan'dan kalan problemleri çözmek istiyorlar. Lozan'dan biliyorsunuz önemli sorunlar kalmıştı. Musul, Boğazlar meselesi, yabancı okullar, işte nüfus mübadelesi e, sorunu, Hatay meselesi gibi önemli konular kalmıştı. Bir de borçlar. Bir diğeri arkadaşlar bir de İkinci Dünya Savaşı ortaya çıkma e, sinyallerini vermeye başladı. Bu sorunları aşabilmek için Atatürk döneminde bu iki soruna eğilindi. Lozan'dan kalan problemleri kaldıracağız. Bir diğeri de İkinci Dünya Savaşı öncesinde sınırlarımızı arkadaşlar e, çizeceğiz diye ortaya çıkıyorlar. Türkiye bin dokuz yüz yirmi dokuzda Kellogg-Briand Paktı'na üye olacak. bin dokuz yüz otuz ikide de arkadaşlar bakıyorsunuz ki Milletler Cemiyeti'ne üye olacak arkadaşlar. Bu da önemlidir. Az önce dediğim gibi İspanya ve Yunanistan'ın daveti üzerine arkadaşlar. bin dokuz yüz otuz dörtte de konsey üyesi olacaktır arkadaşlar. Önemlidir burada konsey üyesi olması. Az önce detaylı bir şekilde bahsettik Milletler Cemiyeti serüvenimizde. Bir diğer olay burada ortaya çıkan özellikle Balkan Antantı. Biliyorsunuz Almanya ve İtalya'nın bir saldırganca politika izlemesi. Sadece Almanya ve İtalya değil, Bulgaristan da aynı şekilde. Bulgaristan da aynı şekilde arkadaşlar bir bakıyorsunuz ki bir saldırganca politika takip ediyor. Özellikle Yunanistan'a toprak vermişti. Ege Denizi ile bağlantısı kesilmişti ve bunun üzerine e, bakıyorsunuz ki yayılmacı siyaset izleyecekler. Aslında İtalya ve Almanya değil sadece, Bulgaristan da aynı şekilde e, bu bunların içerisinde. E, ve Balkan devletleri bir araya geleceklerdir. dokuz Şubat bin dokuz yüz otuz dört yılında Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya ve Romanya bir araya gelecekler ve bunların bir araya gelmesiyle birlikte Balkan Paktı diye bir pakt oluşturacaklar arkadaşlar. Bu pakta sadece arkadaşlar saldırmazlık bir pakt olma özelliğini göstermemektedir. Bu pakta aynı zamanda bir ekonomik işbirliği de bulunmaktadır. Taraflar birbirlerine karşı ekonomik işbirliğinde bulunacaklar. Taraflar aynı zamanda arkadaşlar e, bakıyorsunuz ekonomik yardımlaşmada bulunacaklar. Bunun dışında birbirlerinin sınırlarına saldırmayacaklar. Birine karşı yapılan, bir devlete karşı yapılan saldırı diğerlerine karşı yapılmış olarak algılanacaktır. Pakta katılmayan devletler var. Özellikle kim var? Arnavutluk var. Arnavutluk niye katılmıyor arkadaşlar? Arnavutluğa bakacak olursak katılmamasındaki temel sebep nedir? Ee, İtalya'dan çekiniyor. Çünkü pakt İtalya'ya karşı, İtalya'nın yayılmacı siyasetine karşı kurulduğu için, İtalya ile sınırda olduğu için bu paktın içerisinde yer almayacaktır. Bulgaristan'ın katılmama sebebi özellikle biliyorsunuz ki Ege Denizi'ne inmek istiyor. Birinci Dünya Savaşı sırasında Yunanistan'a verdiği toprakları tekrar geri alıp Ege Denizi'ne ulaşmak istiyor. Bir diğeri de Yunanistan'la Dobruca meselesini, toprak meselesini yaşıyor ve e, bu toprakları alabilmek için, ben e, bu toprakları alabilmek için yeni bir savaşa hazırım sinyalini vermesi üzerine katılmayacaktır arkadaşlar. Burada önemli olan noktalardan bir tanesi, bakın daha önce soru olarak da çıktı. Özellikle e, Anadolu ve Fen Lisesi öğretmenlik sınavında soru olarak çıktı. Biliyorsunuz ki Ee, Mustafa Kemal Atatürk'ün Balkanlarda barışı sağlamak için yapmış olduğu çalışmalar Yunanistan e, Başbakanı Venizelos tarafından Nobel'e bin dokuz yüz otuz dört yılında Nobel'e aday gösterildi. Bu yönüyle önemlidir. Burada şöyle bir soru gelebilir. Daha önceki kim aday gösterdi diye soru geldi arkadaşlar. Venizelos. Bir dahaki soru şekli şu olabilir. Hangi devlet aday gösterdi? Yunanistan. Az bilinen bir şeydir arkadaşlar. Karşımıza çıkma ihtimali yüksek olan bir bilgidir. Bir diğeri Akdeniz Paktı arkadaşlar. Almanya ve İtalya'nın yine aynı şekilde yayılmacı siyasetine karşı bin dokuz yüz otuz altı yılında kurulmuştur. Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya ve İngiltere arasında kurulan bir e, pakt olma özelliğini gösteriyor Akdeniz Paktı. Türkiye'nin de özellikle barışa katkı sağlamak için yer aldığı paktlardan bir tanesi. Uzun süreli oluyor mu? Balkan Paktı bin dokuz yüz otuz dokuz yılında İkinci Dünya Savaşı'nda başlayınca dağılma sinyallerini veriyor. Akdeniz Paktı aynı şekilde savaş rüzgarlarının esmesiyle birlikte önemini kaybedecek, e, kaybedecektir ve yeni durumlar ortaya çıkacaktır. Bir diğeri burada bizi en çok ilgilendiren noktalardan bir tanesi de arkadaşlar özellikle Montreux Boğazlar Sözleşmesi arkadaşlar. Özellikle Atatürk dönemi Türk dış politikasını etkileyen sorunlardan bir tanesi. Montreux Boğazlar Sözleşmesi bin dokuz yüz otuz altı yılında imzalanacaktır. Bu Montreux Boğazlar Sözleşmesi'nin e, hazırlanmasına etki eden, özellikle biliyorsunuz Lozan'da Boğazlar Komisyonu kurulmuştu. Türkiye Boğazlar Komisyonu'nun başkası, başkanı olmasına rağmen ama istenilen e, tam bir egemenlik sağlanamamıştı. E, Boğazlar Komisyonu var ama ayrı bir bütçesi var, ayrı bir bayrağı, yani bir Boğazlar Devleti bulunmaktadır. Türkiye Boğazların sağını ve solunu, özellikle kırk beş kilometrelik çevresini silahlandırama, silahlandırmasını engelliyordu bu komisyon. Yani boğazları silahlandıramazdı. Özellikle İtalya'nın Habeşistan'a saldırması, on iki adayı silahlandırması, Almanya'nın Ren bölgesine asker sokması, yani Locarno Anlaşması'nın e, kabulünün geçerliliğini kaybetmesi sonucunda bakıyorsunuz ki Türkiye Boğazlar meselesini halletmek için Milletler Cemiyeti'ne başvuracaktır. Ve bu Milletler Cemiyeti'ne Türkiye e, başvuruyor ve İngiltere'de özellikle yeni çıkabilecek bir savaştan e, haberini vermesi üzerine Türkiye'yi yanına çekebilmek için, hatta Rusya'dan biraz da e, çekiniyor. Yeni bir rejim bulunmaktadır zaten Rusya'da. Bir diğeri Türkiye yeni çıkacak bir savaşta Almanya'nın yer alın, yanında yer almak gibi bir durumla da karşı karşıya kalabilir. Aslında isterseniz Milletler Cemiyeti burada Türkiye'yi desteklemiştir. Boğazlar Komisyonu kaldırılacaktır. Boğazların yirmi, e, sağı ve solu silahlandırabilecektir. Boğazlara Türkiye tam olarak egemen olacaktır. Savaş gemilerine tonaj getirilecektir ve ticaret gemilerinin geçişi serbest olacaktır ve ücretsiz olacaktır. Yapılan e, Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile birlikte Türkiye bir savaşa girerse istediği gibi boğazları açıp kapama hakkına sahip olacaktır. Anlaşma yirmi yıl geçerli olacaktır bir diğer maddesi.
yirmi yıl geçerli olacak ama anlaşma eğer değiştirilmek istense iki yıl öncesinde taraflar bir araya gelecek. Yani e, taraflar bin dokuz yüz elli dört yılında bir araya gelecektir. Eğer taraflar bir araya gelmezse anlaşma geçerliliğini devam ettirecektir arkadaşlar. Ve bin dokuz yüz elli dört yılında taraflar bir araya gelmiyorlar. Bugün halen e, Montreux Boğazlar Sözleşmesi geçerlidir. Tam egemen oluyoruz arkadaşlar. Unutmayın, Boğazlara tam, tam egemen oluyoruz. Önemli noktalardan bir tanesi Boğazlardan e, özellikle ticaret gemilerinin geçişi serbest ve ücretsizdir. E, bu önemli noktalardan bir tanesidir arkadaşlar. E, sadece kılavuz kaptan kullanırlarsa Türkiye ücret alabilmektedir. Türkiye bu konuda ciddi bir ticaret kaybına uğradı. Zaten e, Rusya'da sosyalizmin, komünizmin yıkılmasından sonra boğazların önemi de ciddi bir şekilde azalacaktır arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, bir diğer paktımız da Sadabat Paktı. Bu da bin dokuz yüz otuz yedi yılında kurulmuştur. İran, İran'ın Sadabat Sarayı'nda imzalandığı için adı Sadabat Paktı'dır. Savunma için yardımlaşma, e, savunma için yardımlaşma amacı yoktur. Sadece saldırmazlık, iyi komşuluk geliştirmek için kurulan bir pakttır. Ve özellikle bu paktta kimler bulunmaktadır? Türkiye, İran, Irak ve Afganistan bulunmaktadır arkadaşlar. Niçin kurulmuştur? Özellikle Almanya ve İtalya'nın saldırganca politika izlemesinden dolayı kurulmuştur. İtalya'nın bin dokuz yüz otuz altıda Habeşistan'ı işgal etmesinden sonra Orta, Orta Doğu'da, özellikle Doğu Akdeniz'de gerginlikler artmıştır. Türkiye'de komşularıyla iyi ilişkiler geliştirmek için ve Doğu, Doğu Akdeniz'deki sınırların, doğudaki sınırlarını koruyabilmek için bu paktın kurulmasına öncülük eden devletlerden bir tanesidir arkadaşlar. Pakta katılmayan devlet hangisidir arkadaşlar? Suriye. Suriye niçin pakta katılmıyor arkadaşlar? Özellikle Türkiye ile Hatay sorunu var. Hatay Sancak sorunu gündemde bu yıllarda biliyorsunuz arkadaşlar. Çünkü Fransa Hatay'dan e, asker, e, Suriye'nin askerlerini çekmişti. Suriye'nin bağımsızlığını tanımıştı ve e, bundan dolayı arkadaşlar Türkiye'de bastırıyordu ve bakıyorsunuz pakta katılmıyor. Bir diğeri de Irak'la yaşadığı sınır sorunundan dolayı Suriye yoktur arkadaşlar. Ve e, Sadabat Paktı, Sadabat Paktı'na bakacak olursak özellikle e, önemi bin dokuz yüz elli beşte Bağdat Paktı'nın kurulmasından, e, kurulmasından sonra önemi önemini kaybedecektir. Zaten daha sonra Bağdat Paktı CENTO'ya da dönüşecektir. Tamamen ortadan kalkması, tamamen bitmesi ise bin dokuz yüz seksen İran-Irak Savaşı'yla birlikte olacaktır arkadaşlar. Bir diğer konumuz da Hatay Sancak sorunu dış politikada. Özellikle Hatay Sancak sorunu Mustafa Kemal Atatürk'ün e, çok ciddi önemsediği sorunlardan bir tanesidir. Hatta Mustafa Kemal Atatürk'ün e, beni Türk hekimlerine emanet edin ifadesini ortaya atmasındaki en büyük neden de bu. Hastalığının belli olmaması, e, özellikle dış basına yer almaması için Türk hekimlerine emanet edilmesini istiyor. Çünkü eğer hastalığım duyulursa Hatay alınamaz.
e, düşüncesine kapılmaktaydı. Hatta Mustafa Kemal Atatürk'ün çok önemli bir sözü de var e, burayla ilgili. kırk asırlık Türk yurdu düşmana terk edilemez. Evet, kırk asırlık Türk yurdu düşmana terk edilemez. Böyle bir soru karşımıza çıkabilir. Çok da özel bir soru olabilir arkadaşlar. Hangi şehir için bu sözü söylemiştir diye. Eğer şıklarda Musul varsa ciddi bir çeldirici olur. Ama unutmayın, Mustafa Kemal Atatürk Hatay için bu sözü söylemiştir arkadaşlar. Hala bugün Hatay'da çıkan gazetelerin en tepesinde yazar. kırk asırlık Türk yurdu düşmana terk edilemez. Hatay konusu niye önemli arkadaşlar? Bir kere ana yurdun bir parçası olarak görülmektedir. Türkiye Hatay meselesi üzerine ciddi bir şekilde durmaktadır. Niçin durmaktadır arkadaşlar? Özellikle Almanya ve İtalya yine saldırganca bir politika takip etmektedir. Fransa askerlerinin büyük bir çoğunluğunu bin dokuz yüz otuz altı yılından sonra Avrupa'ya doğru çekmeye başladı ve Suriye'deki yeni kurulacak e, yönetimi yönetimin arkadaşlar yeni bir devlet kurulmasına Suriye izin veriyor. Aslında kendi denetimi altında ama burada yeni bir e, yönetim kurulmasına izin verecektir. Türkiye'de bu meselede özellikle Hatay'ın kendi topraklarına katılması için Milletler Cemiyeti'ne başvuracaktır. Ve Milletler Cemiyeti'ne hazırladığı Sanders raporunda arkadaşlar özellikle bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Hatay Cumhuriyeti kuruluyor. Para birimi ve anayasası Türkiye ile aynı arkadaşlar. Türk parası ve Türk anayasası kullanılmaktadır. Celal Bayar hükümeti döneminde ve kırk iki sandalyeli bir parlamentosu bulunmaktadır Hatay Cumhuriyeti'nin arkadaşlar. Ve bin dokuz yüz otuz dokuz yılında hatta Cumhurbaşkanı bakıyorsun Tayfur Sökmen, Başbakanı Abdurrahman Melek'tir. Hatay Cumhuriyeti'nin kısa bir cumhuriyet oluyor. bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Refik Saydam hükümeti döneminde de Hatay Cumhuriyeti Türkiye'ye bağlanıyor. Ankara Anlaşması ile birlikte plebisit yapılan halk oylamasıyla birlikte Türkiye'ye bağlanıyor. Unutmayın arkadaşlar, iki bin otuz dokuz yılında anlaşmanın maddelerinden bir tanesi de budur. iki bin otuz dokuz yılında tekrar bir halk oylaması yapılacak. Özellikle bir dönem Suriye Hatay bölgesinden ciddi bir şekilde toprak satın almıştı. Bu hazırlıklar yapmaktaydı Hatay'ı kendi topraklarına katabilmek için. Tabii yirmi beş yıl otuz yıl sonra ne olur ne biter onu da bilemeyiz ama şu an Türkiye'nin bir parçasıdır. Hala Suriye kendi sınırları içerisinde Hatay'ı göstermekte arkadaşlar. Bir diğeri, Hatay meselesinden sonra özellikle yirminci yüzyılın başlarında dünyadaki kültür, bilim ve teknoloji alanındaki gelişmeler. Arkadaşlar bakın, bunlarla ilgili de çok özel sorular karşımıza çıkıyor. Yani hangisi hangi dönemde olduğu soruları karşımıza çıkmaktadır. Mesela yirminci yüzyılda da kültür ve bilim, teknoloji alanında önemli gelişmeler ortaya çıkıyor. Birincisi, ilk radyo yayını başlıyor. Nerede? A B D'de bin dokuz yüz yirmi yılında. Bir diğeri arkadaşlar, elektrikli ses kayıt aleti geliştirildi. Roket denemesi, başarılı bir roket denemesi ortaya çıktı. İlk sesli sinema filmi çekilecektir. Bauhaus mimari akımı arkadaşlar. Özellikle Bauhaus mimari akımı önemlidir. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra yeni bir mimari akım ortaya çıkıyor. Özellikle e, evlerin bahçeli şekilde ve şehirlerin farklı bir mimari tarzda e, çizilmesi ve daha çok insana, estetiğine ve insan kullanımına hitap eden şehirler oluşturuluyor. Ve buna da Bauhaus mimari akımı denmektedir arkadaşlar.
Albert Einstein ve bazı bilim adamları Almanya'yı terk edecektir. Hatta Mustafa Kemal Atatürk'e de Albert Einstein bir mektup yazacaktır bin dokuz yüz otuzlu yıllarda. Ve bir diğer arkadaşlar nükleer ana enerji alanda da önemli gelişmelere imza atılacaktır. B C G aşısı. Yani B C G aşısı nedir? Verem aşısı, yani tüberküloz. O dönemin en büyük hastalıklarından bir tanesiydi. Hani bugünkü AIDS gibi görülmekteydi ve B C G aşısı da bu dönemde bulunmuştu. Penisilin, penisilin arkadaşlar keşfedilecektir. Ve en önemlisi arkadaşlar resimde sürrealizm akımı ön plana çıkacaktır arkadaşlar. Çok önemlidir. Salvador Dali bu akımın öncüsüdür. Bakın daha önce soru olarak geldi. Gelme ihtimali de yüksektir arkadaşlar. Özellikle bin dokuz yüz yirmi yedi yıllarda Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra sürrealizm akımı inanılmaz derecede ön plana çıkmaktadır. Salvador Dali ile birlikte. Nedir sürrealizm? Gerçeküstülük. Ne oluyor? İşte bakıyorsunuz ki işte bu Tenten, işte e, bakıyor Temel Reis, Süpermen, hatta daha sonraki dönemlerde Örümcek Adam gibi arkadaşlar gerçeküstü çizgi filmlerin altında yatan e, akım budur. Sürrealizm akımıdır. Birinci Dünya Savaşı'ndan gelişe, e, Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra ortaya çıkan bu sürrealizm akımı İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra inanılmaz derecede gelişecektir arkadaşlar. Yani önemlidir. Salvador Dali ismini unutmuyorsunuz. Sürrealizm akımını unutmuyorsunuz. Çıkma ihtimali son derece yüksektir arkadaşlar. Bir diğeri de bu dönemde caz müziği e, ön plana çıkmıştır. Dünyadaki gelişmeler bu şekilde. Bir diğeri bakalım bu yıllarda Türkiye'de neler oluyordu? İlk radyo yayını Ankara'da bin dokuz yüz yirmi yedi yılında başlayacaktır. İşte dünyadan kısa bir süre sonra Türkiye'de yayın başlayacaktır. Muhsin Ertuğrul tiyatronun öncüsü olacaktır. Tabii daha önce tiyatrolar var. Yani Ahmet Vefik Paşa ile birlikte Bursa'da tiyatro kuruluyor ama Genç Cumhuriyet'in en önemli e, özellikle tiyatro alanda en büyük çalışmaları yapan e, Muhsin Ertuğrul'dur. İlk Türk filmi çekiliyor. Ayasofya'daki Rus abidesini yıkmak. bin dokuz yüz on beş yılında yıkılan, e, çekilen bir filmdir. Önemli bir filmdir arkadaşlar. Aslında istersen bir filmden ziyade bir belgeseldir. yüz elli metrelik e, bir belgesel filmi olma özelliğini e, göstermektedir. Yeşilçam'ın ilk örneği olarak kabul edilmektedir. Albert Einstein arkadaşlar özellikle Almanya'daki bilim adamlarının, Yahudi bilim adamlarının Türkiye'ye gelmesi için Mustafa Kemal Atatürk'e mektup yazıyor. Biliyorsunuz ki İkinci Dünya Savaşı çevresinde birçok bilim adamı Türkiye'ye gelmişti ve İstanbul Üniversitesi'nde de ve Ankara Üniversitesi'nde önemli hizmetler vermişlerdi arkadaşlar. Ateşten Gömlek filmi çekiliyor ve bu Ateşten Gömlek filminde ilk defa kadın sanatçılar Türkiye'de sahneye çıkmıştır arkadaşlar. İlk sesli Türk filmi olan İstanbul Sokaklarında çekilmiştir arkadaşlar. Bu dönemde de görüyorsunuz sinema neredeyse dünyayla hemen hemen aynı dönemde sinema alanda da önemli yatırımlar, önemli gelişmelere imza atılıyor Türkiye'de arkadaşlar. Cemal Reşit Rey, Adnan Saygun klasik Türk müziğinin en önemli temsilcileri olmuşlardır. Bunları da unutmayın arkadaşlar. Aynı zamanda Safiye Ayla da bu dönemin en önemli arkadaşlar Türk müziğinin arkadaşlar temsilcileri de Atatürk'ün de en çok sevdiği sanatçılardır. Arkadaşlar birinci ünitemiz burada sona erdi. Bir baş, e, bir başka derste görüşünceye kadar hepinize hoşça kalın.